Neden olmuyorsun? Allah kahretsin. Olmuyor ya. Ne güzel Bluetooth'a bağlamıştım. Sana size bir şey diyebilir miyim? Burası koptu.
Burası koptu. Burası koptu. Allah cezanızı versin. Allah cezamı versin. Özür dilerim. Ceza okumuyoruz. Çok özür dilerim.
Aa, bir, bir esti.
Ay hayret. Kaç yılda bir. Demek ki artık sıcaklar geliyor.
<laughs> Bunu öğrenmiş olduk. Küresel ısınmadan dolayı bu kadar sıcak diyorlar.
Ben, ben, bence öyle değil. Bence, bence küresel ısınmadan. <laughs> Sana fikrimi değiştirdim. Bence küresel ısınmadan. Veya yazdan da. Siz kaç kez gittiniz?
Biz dört kez gittik denize.
Siz?
Ya.
Bize şimdi beş olacak. Bodrum'a gideceğiz. Ee, kendi ev modumu alıyorum.
Aa, bir dakika. Evet. Ha, a.
E, tamam. Hepinize, hepinize merhabalar arkadaşlar.
Şöyle kutudan, gofretten bir tane böyle şey yaptım. Bunu daha boyamayı unuttum. Şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımda.
Aslında bundan çok güzel bir yaka mikrofonu olur. Ama ben yaka mikrofonu yapmadım böyle. Hala mikrofon. Şurayı çıkartmayı çok seviyorum ben.
Evet.
İnsansızım.
İnsansızım. Olmayı derdinden başka. Çok, çok güzel oldu.
Arkadaşlar herkes buna taktı. Gofret markasını e, markasını söylüyorum. Gofret E G S. E G S yapımı Yavaş ya Yaşar Yaşar E G S ve Yaşar E G S. Gofret e, enerji basın öğeleri yüzde yüz gıdaymış. E,
Alırsanız görürsünüz.
şeyde var, e, İzmir'de oturuyorsanız Şok'un oralarda bir tane bakkal var. Orada satılıyor bir sürü. İzmir Bornova'da. Tam Bornova oluyor bilmiyorum orası. Ama Şok'un karşısında. Bize yakın. Evde sokak. Şaka yapıyorum bize. Aslında şunu şöyle açmak da vardı. Ben böyle tercih ettim.
Çünkü ay açılmıyor. Bir şeyler oluyor. Şşt, açıl. Küçük. Benden küçüksün, o yüzden küçük yok. Ay ya açılmıyor. Deli. Şşt, deli misin sen? Şşt, deli misin? Biz köyden çıktık, direkt İzmir'e geldik. Her şey İzmir Belediyesi'ydi. Yuh dedik. Biz bir de köye gittik ya. O yüzden beş olmuş sayılıyor tatil için. İşte beş altıncıya gideceğiz. Ay. Açıl. Elimi yardım. Ay, açılmıyor ya. Ha. Oh be. Huh. Aa, şar- Arkadaşlar videomuza gelin çabuk. Bu video yayınlanmayacak. Bilmiyorum yayınlar mı?